Anagold 24 Erzincanspor, ligin 5. haftasını galibiyetle kapattı. Kırmızı siyahlı ekip, kendi sahasında Menemen Belediyespor'u konuk etti.
Bırak lan, bırak be.
Karşılaşmanın ilk yarısını Samet Karakoç'un 42. dakikada attığı golle 1-0 önde tamamlayan 24 Erzincanspor, 51. dakikada Batuhan Altıntaş ile ikinci golü buldu. 90+6'da kendi kalesinde golü gören kırmızı siyahlı ekip sahadan galip ayrılan taraf oldu. Bu skorla puanını 13'e çıkaran 24 Erzincanspor, ligde ikinci sıraya yükseldi.